Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümüne karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Temmuz güncellemesiyle beraber yayınlanacak olan kostümlerden en sonuncudan bir öncesi e, ultra sondajcı Jacky yayınlandı. Şimdi arkadaşlar marketten bunu satın alacağım. Fakat abi şunu da görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Retro Nani haftaya bugün yayında. Bununla beraber arkadaşlar Temmuz Brawl Talk'unda söylenmiş olan bütün kostümler yayınlanmış olacak. Bundan sonrasında Dice abi yayınlanmayan e, aksesuarlar gelecek ve yeni yamayı bu şekilde abi sonlandırmış olacağız. E, kostümleri abi almadan önce zaten ben bir yarım saat e, önce topluluktan bir paylaşım yapmıştım. Sizler de abi yazabilirsiniz. Markete Rozetmen yazarak bana destek olursanız çok sevinirim. Muhtemelen de abi bir yarım saat sonra yayındayız. Canlı yayınlara katılırsanız yine de çok mutlu olurum. Beleş kutu var zaten, e, altından başka bir alt vermiyor. Kostüm için abi değer mi? Sesi abi değişik. Kendine e, has dansı var. Zaten bunu e, ultra delici diye çevirmişim ben. Fakat Supercell yine bir değişiklik yapmış ve ultra sondajcı Jacky diye bunu çevirmişler. Kostüme dahil olanlar e, özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel ses ve özel kaplama diyor. Şuradan abi siz de bedava şekilde deneyebilirsiniz. Ben abi bunun zaten sneak peek'ini vermişim. Sneak peek'leri görmüştük. Bu abi zaten Brawl Talk'ta bize söylenmemişti. Sürpriz olarak geldi. Bayağı vuruş e, efekti şekil olduğunu düşünüyorum ben. Market abi kendimizi yazdık ve destek olarak Ultra delici Jacky'yi şu an, pardon sondajcıyı satın alıyoruz. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Canlı yayınlar abi e, ilk kişiye bu kostümden satın e, alacağım. Bu yüzden abi canlı yayınlara katılmayı unutmayın. Başka abi ne gerek var? Bir şey almak lazım mı? Hayır, yokmuş. Şuradan abi savaşçıyı, daha doğrusu kostümü bir de deneyelim bir. E, ilk kostüm e, inşaatçı Jacky'ydi. Standart bir kostümdü. Zaten fiyatı da çok makuldü. Fakat acaba bu bayağı değişik. Zaten bunu e, oyunun girişinde görebiliyorsunuz bu kostümü. Solo bağlanalım bakalım Showdown'da ne yapacağız. Merak ediyorum savaşçıyı. E, arkadaşlar video like e, atarsanız çok sevinirim. Biliyorum abi videolar şu an çıkmıyor keşfete, farkındayım. E, eğer bu videoyu görüyorsan e, like atarsan, yorum yazarsan ve sayfayı da takip etmiyorsan abone olursanız çok sevinirim. Yalnız çok şekil duruyor ha. Bayağı iyi. Ve tepeden falan baktığımızda bayağı iyi duruyor. Keşke şey gelse, değil mi? Böyle farklı pinler gelse.
Geliyorum lan. Geliyorum, dur dur. Kaçma. Yetişemiyoruz ki yine. Yetişemiyorum ha şu an. Zorla bak yetiştim. İki e, aksesuar bastım. Gerçi bu nerflenmiş değil mi? Bayağı zor yetiştim arkadaşlar. Benim için bayağı zorlayıcı oldu. Ana Mike yine bug'da mı kaldın, ne yaptın? Ben sana sıkarım ki oradan reis, bana koymaz yani. Ben her türlü sıkarım sana. De eğer sekiz bit tabii ki müsaade verirse, ki vermiyor da. Evladım dur iki dakika ya. Ulan var ya sekiz bit. E, o armut orada öldü. Sen ne yapacaksın peki sekiz bit? Gel bakayım buraya doğru. Babana doğru gel. Bu arada her yerden bir yarasalar falan geliyor ya. Bu meme abi, bu meme abi bayağı değişik ya. Bayağı bug var burada. Bayağı bug olduğunu söylüyorlar. Böyle Gene falan bug yapıyorlarmış. Ne yapıyorsun lan Tanuki? Tanuki selamünaleyküm Tanuki, ne yapıyorsun? Kanka o bize sökmez o işi ya. O talep bana sıkar ha yine bak yalnız. Burayı sokmaz vallahi beni buradan, ben söyleyeyim. Allah'ım yardım et ya Rabbim. Allah'ım kör et beni. Olmadı ya. Bacaram, başaramadık. Bacaramadık diyorum. Başaramadık. De şu an yenilme şeyi mi yaptı? Bakmadık ha hiç. Yeni, yenildi mi, sevindi mi? Ters dönüyor. Cihazı abi bir matkap zaten. Yeri kızıyor. Ve e, bir böyle e, üstüne bakmak istiyorum nasıl bir detayı var diye. Üstünde böyle kızgın bir elmas var. Yana doğru çevirek. Yani ayrıntılı bir şey yok aslında ya. Yani şu kafasındakinden e, haricinde ayrıntılı bir şey ben görmedim. Çiftte de bile bir, bir deneyelim bunu. Burada ne yapacağız? sekiz bite karşı acı Jacky yetişmedi ya. Yetiştiremedim ki, ne yapayım yani reis. Gale ay var ya, Gale'e bir buff vermişler. Gale böyle ilk geldiğinde, yani Brawl Pass'le beraber ilk geldiğinde bu kadar güçlü değildi ya. Ulan bir savaşçı bu kadar mı güçlü olur? Çok O P ya şu an. Yok ediyor abi bildiğin yani. Yakından e, bulmuş, El Primo olmuş. Normalde yani yanımızdaki eğer mal değilse. Gel bakalım bir. Rushlıyorum da yetişemiyoruz ki yine. Yapma reis, bak bak bak. Benim bir suçum günahım yok, bana dalma. Reis bunlar bizi rahat bırakmaz, biz buradan tüyelim en iyisi. Ne diyorsun? Bence iyi fikir.
Hep var ya yeni kostümler geldiğinde kahvaltı yapmadan video çekiyorum. Hep böyle videoda karnım acıkıyor ya. Açım aç. Ee, hoplayacağız sanki yine. Ölüyor muyuz? Aa, sıkma kardeş var ya, ya Nani var ya bütün zehir, zehirledin beni ha var ya. Ben zaten burada abi öldüm ya. E, aksesuar da bitti. Öldük. Öldük mü? İyi lan, ölmedik. Şimdilik ölmedik biz. Kaç teyze, kaç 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 kaç. Topukluyorum şu an. Topuk. Nasıl ölmedim lan ben? Vallahi şu an çok şaşkınım ha. Ben nasıl ölmedim orada ya? Gelme reis bana. Bizim yanımızdaki Kamil demin öldü. O var ya Surge'de ölüp ölüp geliyor ya. Yine buraya sıkıştık beyler bayanlar. Yine buraya sıkıştık. Gel lan mister P. Al onu kanka. Öldük. Öldüm öldüm. Öldüm abi. Net öldüm yani. Ee, adam var ya tek ultiyle hem beni hem onları e, öldürdü değil mi? Yandaki Surge'ler ikinci oldu biz. Üçüncü olduk, sağ ol Persiciğim. İyi oynuyorsun diyelim. Ee, arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Ben kostümü beğendim. Dediğim şekilde Retro Nani var. Bunun da fiyatı e, otuz gem değil mi? E, haftaya bugün. Bugünden hangi günlerden? Ha, bugün cumaymış. E, haftaya bugün bu kostümde yayınlanacak. Sizler de arkadaşlar Retro Nani'yi e, haftaya cuma otuz gem karşılığında satın alabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Şu an videomun sağında ve solunda çıkan videolara tıklayarak siz de bir önceki Brawl Stars videolarımı izleyebilirsiniz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.